Yadigar Ejder'i de Taksim'de. Taksim'de geziyordum. En çok bizim gezdiğimiz, alışveriş yaptığımız, yani bu angajman yaptığımız yerler Yeşilçam Sokağı Beyoğlu'ndaydı.
Taksim.
He. Ağa Cami'den az aşağıda ilerideydi. Mis Sokağı'nın karşı tarafındaydı. Nur sineması vardı o zaman. Sinemanın ara sokağından aşağı indiğin zaman Bayram Sokak derlerdi oraya. Oraya gider yazıhanelerde otururduk. Çalışacak bayanlar, sanatçılar olsun. Onlara angajman yapardık. Ondan sonra da yürüye yürüye Taksim'e gittim. Taksim'de geziyorum, tek başımayım. Baktım Yadigar. Gördüm, tanıdım. Ona da ben hayrandım. Çünkü her filmde dayak yedi. Hem kabadayı hem bilmem neyse. Yadigar ne yapıyorsun ya dedi, boş ver dedi, ne yapacağım dedi. O, ya dedim ben senin dostunum, arkadaşım, ben Adanalıyım, ben şuyum, ben buyum falan. Orada ahbap olduk. Ne var ne yok dedim, karnın aç mı dedim. Yerim dedi, bir şey olursa dedi. Ondan beraber aşağı indik Beyoğlu'na doğru. E, Piknik restoran vardı. Çok güzel bir restoran. Kaliteli yemekler yapar. Ben her zaman orada yedim. Piknik restoranta gittik, yedik, içtik, karnımız doyurdu. Oradan da kalktık. Yan tarafında da Saray Pastanesi vardı. Unutmuyorsan. Saray Pastanesi. Her türlü tatlı vardı. Ben de Şam Babayı böyle. Şireli olacak benim yiyeceğim tatlı böyle. Kaşıkla şiresini içerdim. Onu da oradan yedik. Muhabbet ettik, konuştuk. Cebine de üç beş kuruş para koydum. Hadi eyvallah, hadi güle. Ondan sonra da Yadigar'ı görmedim.
O da Allah rahmet eylesin, öldü.
Ha, ondan sonra görmedim yani.